Neyse, akciğer sesleri dinlemekle iyi. Şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Öksürüğünü takip edelim. Eğer şikayetlerinde artış olursa 2 gün sonra tekrar bir kontrol için başvurun. Ona göre şu an için bir ilaç kullanmasına gerek yok. Herhangi bir ilaç önermeyeceğim. Burnunu temizlesek her gün serum fizyolojikle yeterli olur şu an için. Şimdi boğazını aç bakalım. Çok güzel. Tamam. Tebrik ederim. Tamam. Nefes al ver. Akciğerlerinde enfeksiyon var. Sağ tarafında özellikle. Genzinde de akıntı da var.
Yeni başladı zaten.
Sağ taraf ateş oldu mu hiç?
Yok, ateş yok.
Özellikle sağ akciğerinde belirgin balgamı var. Biraz sıkışmış sağ akciğeri. Genzinde de biraz akıntı var. O yüzden gece yatar pozisyona geçtiğinde öksürüğü şiddetlenebilir, artabilir.
Hı hı.
Antibiyotik kullanmak lazım.
Tamam.
Bu balgamın biraz sökülmesi için. Şimdi bu hastamızın aynı zamanda ateşi de var gibi duruyor. Biraz halsiz, düşkün. Şimdi bu tarz kızarıklıklar böyle ateşli bir durumla beraber olduğunda viral enfeksiyon ön planda düşünüyoruz. Bazen virüs enfeksiyonlarında antibiyotik kullanımına bağlı da böyle döküntüler, kızarıklıklar olabiliyor. Böyle genel durumu düşkün, halsizliği olan, oral şurup gibi benzeri ilaçları içmekte zorlanan hastalara eğer halsizliği, besleneme gibi durumları varsa damar yolu açarak bir sıvı tedavisi öneriyoruz. Böyle durumlarda ateşi düşürmek, ateşi kontrol altına almak önemli. Fakat hasta oral olarak ilaç alamıyorsa evde sadece soğuk uygulamayla ateşini düşürmek pek mümkün olmuyor. O yüzden bu tarz şikayeti olan ve beslenemeyen, ağızdan ilaç alamayan hastaların acil servislere başvurmasını öneriyorum. Aralık ayının ilk haftasından itibaren acil servislere özellikle üst solunum yolu enfeksiyonu şikayetleriyle başvuran hasta sayısında ciddi bir artış var. En sık başvuru şikayetleri arasında da ateş, öksürük, kusma, ishal, döküntü gibi şikayetler geliyor. Takip ettiğimiz, tetkik ettiğimiz hastalarda sıklıkla influenza testinin, yani grip hastalığının pozitif olduğunu görüyoruz. İnfluenza'da kuru öksürük, ateş, kusma, ishal, halsizlik ve ciddi kas ağrılarıyla seyreden bir virüs enfeksiyonu. Solunum yoluyla ve enfekte yüzeylerin elle temas edilmesinden sonra virüsün ağız ve buruna taşınması şeklinde bulaşabiliyor. Özellikle 2 yaşın altındaki çocuklarda ciddi hastanede yatış gerektiren hastalığa sebep olabiliyor. Solunum yoluyla bulaştığı için ve elle temasla bulaştığı için bu hastalıktan korunmak amacıyla el hijyenine dikkat etmek, özellikle toplu taşıma kullanan, kalabalık ortamlara giren, Yani bakım evinde, sağlık evinde, sağlık merkezlerinde çalışan, kreşlerde çalışan personelin maske takması çok önemli. Özellikle evinde 2 yaşından küçük bebeği olan anne ve babalar ve bakımıyla üstlenen kişilerin de toplum içerisindeyken maske kullanmaları çok önemli. 6 ayın altındaki bebekleri, kronik kalp hastalığı olan, kronik akciğer rahatsızlığı olan, böbrek rahatsızlığı olan, kanser tanısı almış ve tedavi gören hastalarda bu hastalık ciddi ağır şekilde seyredebiliyor. O yüzden Sağlık Bakanlığı da her yıl düzenli olarak Ekim ve Kasım aylarında piyasaya çıkan grip aşısının bu özellikle risk grubunda olan hastalara uygulanmasını öneriyor. Biz 9 yaşın altındaki özellikle tüm çocuklarda Kasım ve Ekim-Kasım aylarında grip aşısı olmasını öneriyoruz. Kusma ishal hastalarında da biraz artış var son zamanlarda. Rotavirüs ve adenovirüs sıklığının arttığı bir dönemdeyiz. Ocak ayının sonlarına doğru Şubat ayında bu hastalığın sıklığında daha fazla arttığını göreceğiz. Bu hastalıktan korunmak için de el hijyenine dikkat etmek, özellikle kalabalık ortamlara girip çıktıktan sonra yemek yemeden önce ellerin güzelce yıkanması, evde 2 yaşından küçük bebeği olan ailelerin çok fazla evlerine ziyaretçi kabul etmemeleri, gereksiz şekilde hastaneye başvurmamaları korunmak için gerçekten en önemli yöntem diyebilirim. Ailelere önerim, bu bahsettiğim virüslerin 4 virüsten 3 tanesi solunum yoluyla, hava yoluyla, öksürük ve aksırıkla bulaştığı için maske takmaları çok önemli. Özellikle 2 yaşın altındaki çocukların bakımını üstlenen anne babalar, dışarıdan eve geldiklerinde dışarıda kullandıkları kıyafetlerini değiştirip el ve yüzlerini güzel sabunlu suyla güzelce yıkamalarını, hasta olan kişinin bebeğin bakımıyla, çocuğun bakımıyla ilgilenmemesi, bir anne veya babanın aralarında çocuğun bakımını üstlenme konusunda devir yapmasını, eğer hasta çocuğu varsa bu anne ve babaların okula bir süre şikayetleri geçene kadar göndermemelerini öneriyorum.